Hangi üniversite? Sakarya mı? Aa, sen aa bizim şey de orada. Şey var. Şey şey, Demirören Merkezi var. Oradan mı? Hı? Oradan çıktı. Abi tamam ben de ya. Kitabı çıktı orada şey Demirören Sonra devam Üniversite mi?
Siz hiç bir daha yolunuzu bulamayacak kadar kayboldunuz mu? Ben oldum. İşte o gün bugündür benim tek çıkar yolum kaybolmak.
Ben Beylikdüzü. Beylikdüzü'nde oturuyorum.
Bir hafta kadar önceydi.
Sessiz abi.
Sadece kendi dertlerimle uğraştığım zamanlar.
Kitabı
Caddedeki herkes gibi ezberden yürümediğim bir anda orayı fark ettim. Kimsenin olmadığı, önündeki ağaçların dahi gizlediği o sokağı. Evet, doğrudur, belki o an pek umursamadım. Fakat eve gittim, yürüdüm fakat kafamı yastığa koyup gözlerimi kapattığım zaman aklımda tek bir şey var.
Trendyol'a teşekkür ederim.
Nasıl olur da kimsenin dikkatini çekmez? Nasıl olur da kimse o sokaktan geçmez?
Her gün
İnsan,
Tamam.
İnsan bir gün o sokağa sapmalı. Ben o sokağa sapmalıyım.
Koymadan. Evet.
Ben o sokağa sapmalıyım.
Ha, Ramazan. Bir de şey vardı. Neydi?
Dayanamadım, dayanamadım, yerimden fırladım, cadde boyu koştum, koştum, koştum.
Kitabını aldık, tutamıyoruz şeyde.
Ve o sokağa saptım.
Adam öldü yanında. Hatırladın mı? Evet. Eğitimde. Evet. Evet. Tamam.
İşte beni ben yapan her şeyi orada gördüm. Macide'yi görüyorum mesela, elinde nota kağıtları. Sırtını bir ağaca yaslıyor. Bakın yine aynı ağacın gölgesinde yatıyor Oblomov. Ben kayboldum.
Yazabilir misin?
Aslında efendim?
Benim için yazabilir misin?
İnanır mısınız bilmem ama Nastenka benimle beraber yazdı o satırı.
Sevgili dostum, Beni affedin. Yalvarırım size, affedin beni. Hem kendimi hem sizi kandırdım. Her şey bir rüyaydı. Bir hayal. Lütfen beni suçlamayın. Size karşı hislerim değişmiş değil. Sizi hep seveceğimi söylemiştim. Hala seviyorum, hatta sevmekten de fazlasını hissediyorum. Tanrı şahidimdir. Sizin için her şeyi yaparım. Ben içinde bulunduğunuz durumun ne kadar ağır, ne kadar acı verici olduğunu biliyorum. Sizi küçük düşürdüm. Ancak seven insan kırgınlığını kolay unutur. Ve dostum, siz beni seviyorsunuz. Bu sevgi için size müteşekkirim. Çünkü aşkınız uyandıktan sonra bile unutulmayan tatlı bir rüya gibi mühürlendi zihnimde. Eğer beni affederseniz size duyduğum sonsuz sevgi, sonsuz bir minnettarlıkla perçinlenecek. Ve bu duygu asla yok olmayacak. Benim yüreğim fazla sadıktır. Daha dün gördüğünüz ait olduğu yerine çabuk döndü. Hem bundan sonra da görüşelim. Bize gelin, bizi bırakmayın. Dostum, kardeşim olun. Beni affettiniz değil mi? Beni eskisi gibi seviyorsunuz. Beni sevin. Beni bırakmayın çünkü sizi çok seviyorum. Sizin sevginizi hak edecek, ona layık olacağım. Sevgili dostum, haftaya evleniyorum. Döndüğünde hala beni seviyordu. Beni hiç unutmamış. Lütfen bana size ondan bahsettiğim için kızmayın. Hem ben sizi onunla da ziyaret etmek istiyorum. Beni affedin. Unutmayın ve sevmekten vazgeçmeyin. Nastenka.
Sol kaldırımdan yoluma devam ettim. Fakat Duyuyor musunuz? Sanki solumdaki binanın üst katlarından birinde bir adam hep aynı şeyi sayıklıyor. Sırtımı duvara yasladım ve dinlemeye başladım.
Mümkün müdür? Henüz hiçbir gerçek ve önemli görülmemiş, bilinmemiş, söylenmemiş olsun. Mümkün müdür? Görmek, düşünmek ve yazmakla binlerce yıl geçmiş olsun. Ve bu binlerce yıl işte hay aksi. Bir elma, bir elma yenilen okul teneffüsü gibi kaybedilmiş olsun. Evet, mümkündür. Mümkün müdür icatlara, ilerlemelere rağmen hala hayatın yüzeyinde kalınsın? Mümkün müdür? Yine de bilinmesi bir kazanç olacak olan bu yüzeyin üstüne bile yaz tatillerinde üstüne örtü çekilen salon mobilyaları gibi yavan bir örtü çekilmiş olsun. Evet, mümkündür. Mümkün müdür? Tüm bu insanlar asla var olmamış bir geçmişi tamamıyla bilsinler. Mümkün müdür? Tüm gerçeklikler onlar için hiçbir şey ifade etmesin. Mümkün müdür? Hayatları boş odalardaki saatler gibi her şeyden kesilmiş gitsin. Evet, mümkün. Mümkün müdür kadınlar densin, çocuklar densin de aslında bu kelimelerin uzun zamandır çoğullarının değil, sayısız tekillerinin olduğunun farkına varılmasın. Evet, mümkündür. İşte tüm bunlar mümkün olduğu, hiç değilse ufacık bir ihtimal taşıdığı halde her ne pahasına olursa olsun bir şeyler yapmalı. Yani herhangi birisi, rastgele birisi, işin ehli olmasın. Bu, bu genç, bu yorgun, bu yabancı birici beşinci katta oturup gece gündüz yazacaktır. Bunun sonu böyle olacak.
Sırtımı yasladığım duvarın tam karşı kaldırımında gözleri alev alev yanan bir adam o bitkinlik akan dudaklarıyla bir şeyler fısıldıyordu sanki.
Ben kendini beğenmiş, kıskanç, kötü yürekli, aşağılık, kindar bir adamım.
Yahut gerçeklere haykırıyordu mu desem?
Hatta belki biraz deliliğe de yatkınım.
Biliyorum, delilik lafını eskiden de etmişlerdi. Ama ben zaten o zamanlar bir örümcek gibi köşeme çekilmiştim. Alçak tavanlar, daracık odalar, insanın aklını ve ruhunu öylesine boğuyor ki nefret ederdim o rezil odadan. Ama yine de oradan dışarı çıkmak istemezdim. Günlerce çıkmazdım dışarı. Ne çalışmak ne de yemek yemek isterdim. Geceleri, geceleri yakacak mumum yoktu. Karanlıkta oturur ve bir mum alacak para kazanmazdım. Durmadan kendime şunu sorardım. Neden böyle aptalım ben? Neden? Madem başkaları aptal ve ben onların aptal olduğunu biliyorum, öyleyse neden daha zeki olmak istemiyorum? Sonra şunu fark ettim. Herkesin zeki olmasının çok uzun süreceğini ve bunun hiçbir zaman gerçekleşmeyeceğini. İnsanların değişmeyeceğini, onları değiştirebilecek kimsenin bulunmadığını ve bunun için çaba göstermeye değmeyeceğini. Böyle işte. Bu bir yasa. Kim daha yürekliyse haklı olan da odur. O zaman şunu anladım. İktidar yalnızca eğilip onu alma cesaretini gösterenlere verilir. Bir tek şey söz konusu burada. Cesaret. Bütün bu saçmalıkların yanından geçip giderken hiç kimse bunları kuyruğundan tuttuğu gibi cehenneme kadar yolunuz var deyip fırlatıp atmaya cesaret edememişti. Ben işte bu cesareti göstermek istedim. Ve öldürdüm.
İşte tam o sırada arkamdan bir karaltı geçti fakat
Ee, Hayri Bey gördünüz mü? E, Hayriciğim, seni arıyorum yahu. Nerelerdesin, ne yapıyorsun burada? Gel şu enstitü işini konuşalım diyorum.
Bu sokakta sanırım Halit Ayarcı beni Hayri İrdal sanıyor.
Oturmaz mısın? İşler diyorduk dostum. İşler. İşler bizden sonra dünyaya gelmişler. İşleri de onları görecek adamlar icat eder. Ee, biz de bunu icat ettik. Biz bir iş yapıyoruz. Hem mühim bir iş. Bizden evvel kimsenin bunu düşünmemiş olması veya başka bir şekilde düşünmesi müsbet olmasına mani midir sanıyorsunuz? Çalışmak, zamanına sahip olmak ve onu kullanmasını bilmektir. E, biz de bunun yolunu açacağız Hayri Bey. Etrafımıza zaman şuurunu vereceğiz. İçinde bulunduğumuz havaya bir yığın fikir ve kelime atacağız. Her şeyden evvel insan iştir, işte zamandır diyeceğiz. E bu müsbet bir hareket değil midir Hayri Bey? Ya dostum, siz beni anlamıyor musunuz? Modern işlere şöyle bir bakın. Bakın bakalım. Bakın nereden çıkmışlar? Baktınız mı? <laughs> E hepsini birileri bulmamış mı Hayri Bey? İşte biz de bunu bulduk diyorum. Biraz kafanızı yorarsanız işlerin çoğunu saçma bulabilirsiniz. Ama mutlaka birilerine bir fayda sağlıyorlardır. E mühim olan da bu faydadır işte. Siz de inanç eksik Hayri Bey. Çağın gereklerine inanmıyorsunuz.
Efendim ben cahil adamın tekiyim. Nereden bilecektim bunca şeyi?
Dostum bunun cahillikle alakası yok. Siz daha enstitümüzün niçin kurulduğunu bilmiyormuş gibi konuşuyorsunuz. Biz sosyal bir davanın peşindeyiz. Hizmet için buradayız. Hayatta benim için bundan başka iş yok muydu sanıyorsunuz? Bakın mesela. Şura, şuranızda şey kalmış.
Evet.
<laughs> Gördünüz mü? Benim bu çeşit seksene yakın numaram vardır. İstediğim sirkte kendime iş bulabilirdim. Ama ben takdir edersiniz ki saatleri ayarlamayı tercih ettim. Ve Hayri Bey, ayarlayacağım da birlikte ayarlayacağız.
İnşallah efendim.
Sandra! Sandra!
İyi misin?
Biliyor musun? Bir zamanlar bana dostluk duyan Tiana bile beni aşağılamayı öğrenmiş. Bu sefer yüzüme vuran bir tokat değil, masumane duygulara bile kötülüğün öğretilmesi olmuştu. Benim elem ve ıstırapla geçen bu hüzün dolu yaşamımdaki en büyük <coughs> en büyük arzum okula gitmekti. Çünkü orada diğer çocuklarla muhtaç olduğum, muhtaç olduğum hürriyet ve muhabbetle konuşur. Kimse insanlık onurumu pis halayık diye ayaklar altına almaz. İtilip kakılmaktan usanan çocuk kalbim kısa bir sürede olsa dinlenirdi. Hem içinde bulunduğum, içinde bulunduğum keder ve ıstıraba rağmen derslerime fevkalade gayret ederdim. Çünkü kendimi insan gibi hissetme arzum, çabamın karşılığında takdir edilerek ruhumun, ruhumun okşandığını görmek, kanayan yaramı bir nebze de olsa dindirirdi. Belki muallimimden duyduğum kuru bir aferin bile yorgun ruhumun insan olma açlığını doyururdu.
İrem.
Teşekkür ederim.
Her şey buraya kadar mıydı? Yoksa...
Senin uğruna ölmek, senin uğruna kendimi feda etmek mutluluğuna erebileceğim Nocte. Yaşamında yeniden huzur ve mutluluğu sağlayacaksa korkusuz ve mutlu giderim. Sevdikleri için kanını akıtan, ölerek dostlarına yeni ve renkli bir yaşam hazırlayan çok az sayıda değerli insana nasip olur.
Lotte, ben bu elbiselerle gömülmek istiyorum. Çünkü ben onlara dokunup kutsamıştım. Babandan da bunu rica ettim zaten. Ruhum tabutun üzerinde dolaşmaya başladı bile. Ceplerimi sakın karıştırmasınlar. Seni ilk kez çocukların arasında gördüğümde çocukları bin kere öp ve onlara bahtsız dostunun yazgısını anlat. Sevimli şeyler. Etrafımda kaynaşıyorlar sanki. Sana nasıl bağlandım? Seni gördüğüm ilk andan beri seni bırakamadım. Bu fiyonk benimle birlikte gömülsün. Bunu bana doğum günümde vermişti. Her şeyi karma karışık bir hale getirdim. Bu yolun beni buraya getirebileceğini hiç düşünmemiştim. Silahlar dolu. Saat on ikiyi vuruyor. Buraya kadarmış Lotte. Hoşça kal. Hoşça kal.
Bazen ölüm, ölüm dahi görevini yerine getiremez.
Sustu. Ve dualar başladı. Saşa papazı ona kutsal şaraptan verdi. Nefes alırken güçlük çekmeye başlamış. Gözleri kararmış. Ama hemen sonra düzelmişti. Ah, bana son bir kez daha baktı. Hepimizin gözyaşları içinde, gözlerimizin önünde öldü.
Kırlarda tabii bir rastlantıyla şakıyan iki bülbülün sesini duydum. Bu acı dolu bir çağrıydı. O anda benliğimi sarsan bir darbeymiş gibi oldum. Kont'la ben, iki rahiple ve papazla birlikte gece ölüyü bekledik. O acılar çektiği yatağında sessizce uyuyan bir ölüydü. Bu olay ölümle kurduğum ilk yakınlık oldu. Bütün gece boyunca gözlerimi Enrid'den ayıramadım. Aşkıma ömrü boyunca karşılık vermeyen yüzünün beyazlığıyla büyülenmiştim. Bu sessiz duruşta ve solgun görünümde ne büyük bir ihtişam vardı. İnsanı düşünceden düşünceye daldırıyordu. Geçmiş ve gelecek onda bulunuyordu. Onu ölüyken de yaşıyor gibi seviyordu.
Don Kişot! Don Kişot sokağın sonundan bizi izliyor. Neden inanmıyorsunuz? Bir tek ben delirmiş olamam, bakın Don Kişot. Efendim, geliyorum. Bekleyin. İşte ben yepyeni hayatıma kaldırımları o romanlar gibi kokan bu sokakta başladım. Bekleyin efendim, geliyorum.